Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ata. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet, açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, klanımıza bekleriz. Yani klanımızın adı Diyarbekir. 5. seviye klanımız var. Böyle gördüğünüz gibi. Evet işte arkadaşlar, en son videoyu 20 levelken falan çekmiştim. Şu an 34 levelim ama uzun zamandır video gelmedi, kusura bakmayın. Şimdi gidip savaş yapalım. Hadi bakalım, güzel rakip çıkması lazım. Gördüğünüz gibi hayvan gibi iksirim var. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım nasıl rakip bulacağız. Evet. Aslında dalsak olabilirdi ama buna dalabiliriz arkadaşlar diyeceğim de nereden gireceğiz? Neyse biz buna dalalım. Şöyle kenarlara bırakalım okçularımızı. Onlar oraları temizlesin derken oyun kastı. Neden? Şunlar şöyle, şu şöyle, şu şöyle. Sen de şöyle temizlemeye başlayın şurayı. Burayı görüyor mu? Görüyor. O zaman olmaz. Şu hava savunması yıkılsın. Aynen öyle. Çok fazla dev bıraktık. Arkadaşlar şimdi birazdan da şifa atacağım. Şifamızın zamanı geldi. Evet, o devler içeriği hallederken biz de buradan o havan yıkılınca hemen okçuları salalım arkadan. Çok kastı, neden ya? Tamam, biz de bütün okçularımızı salalım şöyle. Ben kalesine boşuna salmayacağım. Zaten %100 alacağız. Bakalım. Arkadaşlar soru söylemeyi unuttum. Neyse videonun sonunda söylerim. Evet, altınlar güzel geliyor. Oo, dev kalmadı. Neyse yüzde fulleriz yine biz burayı, sorun olmaz.
Hadi. Tamam, şimdi 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. Boş ver şimdi. Çıkarız mıkarız, bir yıldızda kalırız. Kötü olur baya. Tamam arkadaşlar, 3 yıldızımızı güzel bir şekilde aldık. Ganimetimiz de çok güzel. Yani bana göre güzel. Aranızda beğenmeyen de olabilir ama. Ne? Yazı yazamıyorum, tuşlar çıkmıyor. Oyun ne diyor, kusura bakmayın hep donuyor. Ata benim köyüme bak, benden gelin bağış kim ne yapsın. Tam olarak anlayamadım ama. Köyüme bak demek istemiş. Kardeş köyün gayet güzel. Leveline göre iyi denebilir. Yani duvarları fullleyememiş. O kötü olmuş biraz. Evet, şuradan askerlerimizi basalım. Bir tane yıldırım. İki tane mi yıldırım var? Tamam, güzel, böyle iyi. Bu ikisi çıksın. Çıka dursun. Bizim kaç tane devim? 13 tane devimiz var. 4 tane daha buradan basacağız. Geri kalanı okçu olacak. Evet. Arkadaşlar büyücümüz 3 oluyor. Ondan sonra kararsız kaldım da yıldırımı 4'e mi bassam, şifayı 2'ye mi bassam diye. Ama büyük ihtimalle şifa büyüsünü basarım. Aynen, şifa büyüsünü basarım bir saat sonra falan, 1,5 saat sonra. Ondan sonra tahminen yıldırımı basarım. Kaç gün? 3 gün mü? Tamam. İyi. Çok kasıyor. Şöyle size diyelim. Arkadaşlar işte benim dediğim gibi gelmek isteyen olursa 5 seviye klanımız. İsteyen gelsin, klan etiketimiz burada, nerede yazıyor lan? Bir dakika. Klan etiketi. Arkadaşlar siz böyle Arkadaşlar bir dakika ya, çok kasıyor. Arkadaşlar işte böyle klan arama yerine Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbekir. Bir dakika. Diyarbakır, Diyarbakır. İşte. Dediğim gibi klan arama yerine Diyarbakır, öyle değil, Diyarbakır yazarsanız bizim klan çıkıyor mu bakalım. Evet arkadaşlar, çıkıyor. Bizim klanımız bu, gördüğünüz gibi. Bu 8 lira klan varmış. Çüş. İsteyen gelsin klanımıza. Gördüğünüz gibi çok fazla bağış yapıyoruz. 2000, 1900, 3000, 4000 olmuş hatta adamın bağışı. İsteyen gelebilir yani, klanımız açıktır. Yalnız artı 50 level arkadaşlar gelirse sevinirim. Böyle işte. Ben daha demin sağ demiştim ama diyelim bakalım. Beyler, klan savaşı, en son savaşı kazandık arkadaşlar. Ama birincimizin birinci yani köy binasının 8 olduğuna bakmayın. Bizim birinci normalde 8 level bu arkadaş ama kendisi katılmak istemedi bu savaşa. Büyük ihtimalle bir dahaki savaşa alınmayacak. İstemezse. Şöyle böyle arkadaşlar. Cehennem kuleleri kötü ya. Biraz düşük kalmış. Bir an önce 3 yapsa çok güzel olur. Evet arkadaşlar, işte böyle. Klanımız böyle. Adam iyi gibi. Tamam işte arkadaşlar. Oha, bir dakika. Çüş. Çok güzel klan ha. Bakayım. Uf, adamlar çok güzel ya. Neyse arkadaşlar. Yani video biraz kısa oldu ama kusura bakmayın. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.